Şimdi buna başlamadan sizden bir ricam var. yirmi üç Nisan şarkısı bu. Taviloğlu. Lazım değil mi? Yani direkt fa natürel değil de sole daha yakın basmak lazım. Başla.
Sıfır. Sol. Fa diyez, fa natürel. Bir daha. Çok güzel. Fa, mi. Fa, fa, mi. Güzel. Son, iki, üç, dört. Geç. iki, üç, re, iki, üç. Son, iki, bir, iki, fa, sol, bir, iki, üç, iki, iki, üç.
Efonyum çalmak istiyorum. E, korolara çıkmak istiyorum. Konserler vermek isterim. Eğer uygun olursa tabii ki de yapmak isterim ama bilmiyorum.
Yani içimde bir müzik isteği doğdu ve yani müzisyen olmak yani içimde doğdu. Yani müzisyen olmak çok isterdim. Yani inşallah daha da iyi devam edersem müzisyen olurum.
Burada e, çocukları müzik aracılığıyla suçtan, sokaktaki tehlikeler derken zaten hepsini kapsadı e, benim düşünceme göre. İşte nedir onlar? Uyuşturucu, alkol, sigara, e, her türlü suç. Bunlardan korumayı müzik amacıyla, müzik aracılığıyla yapmayı hedefledik. E, üç çocuğumuz konservatuvarı kazandı öncelikle. O bizim için çok büyük bir gurur oldu. Çünkü sanatçı olacaklar. Yani harika bir şeydi bu. E, iki çocuğumuz da bu yıl Güzel Sanatlar Lisesi'ni kazandılar. E, bundan da çok büyük gurur duyduk. İnşallah bunlar ileride işte müzik öğretmeni ya da konservatuvardan mezun olanlar e, senfoni orkestralarında sanatçı olarak çalışacaklar. Biz de gururla izleyeceğiz. En büyük hedef çocuk orkestrasıyla kalmayıp büyüyen çocuklarımızla bir gençlik orkestrasına dönüşmek. Arkadan çünkü hep geliyor. Biz hiç kimseyi geri çevirmiyoruz. Şu an doksan sekiz çocuk orkestrada çalıyor. Toplam yüz elli çocuğumuz var. Diğerleri yeni öğrenme aşamasında, eğitim aşamasında. Yarın başka çocuk gelecek, o da katılacak buraya. O da gelecek. E, büyüyenler on beş on altı yaşına gelen çocuklarımız var ilk girdiği yıldan sonra. Onlar artık iki yıl sonra on sekiz yaşında olacaklar. Onları gençlik orkestrasında görmek, hatta buradaki öğretmenlerimizin yanında asistanlık yapmalarını sağlamak, yeni gelen küçüklere eğitim vermelerini sağlamak, ablalık, abilik sistemi. Bu biliyorsunuz çok önemli. Bunları sağlayabilirsek çok mutlu olacağım.